Sürpriz! Her şeyle oynamak için buraya geldik. Stres oyuncakları, dinozora binmek, gıdıdık tıkıdık. Öyle çok enerjimiz var ki parti hiç bitmeyecek. Bana bak, bu yaramazları nasıl da yola getiriyorum. Işıklı dans etmek harika. Işıl ışıl oldum. Her yerde konfeti var. Şimdi benimle dans et. Bu şahane. Şu çekeceğim filme baksana. Biraz yorulmaya başladım. Burası çok mu sıcak oldu? Yoksa bana mı öyle geliyor? Sonra görüşürüz. Aa, vay canına, kinetik kumla oynamayı seviyorum. Aa, buldum. Bu yığını keseceğim. Evet, dibine kadar kestim. İki yığınım oldu. Onları tekrar sıkıştırarak birleştireceğim. Ellerimde öyle hoş bir his bırakıyor ki. Bak nasıl yapışıyor. Sonra ayrışıyor. Çok güzel.
Ay, selam, bugün okula erken gelmişsin. Ha, kumla mı oynuyorsun? En sevdiğim şey. Ha?
Hey, sana alabileceğini söylemedim. Orada benim kumumla ne yapıyor?
Biraz da böyle, neredeyse bitti.
Neredeyse bir tane ya. Hiç göstermiyorsun.
<laughs> Çok güzel oldu. Biraz daha. İyice sıkıştırayım ki güzel olsun. İşte kuma tavşan kalıbıyla şekil verdim. Buyur, sana bir tavşan yaptım.
Tavşan mı? Ay canına, çok sevimli.
Daha çok yapabilirim. Mesela bu balık, bu yıldız, bu ayıcık.
Vay canına, kumun şekli bozulmuyor. Ay çok havalı. Hey, çok sevimliler.
Senin için bir şeyim daha var ama utanıyorum. Çok güzelsin. Saçlarını seviyorum. İşte kumdan bir yüzük yaptım.
Ha, bir yüzük mü? Alayım.
Parmağım yüzüğe doğru gidiyor. Yaşasın. Tamam, yüzüğü böyle takıyorum.
Bu dünyadaki en güzel yüzük. Ah, çok mutluyum.
Rica ederim. Eyvah. Ay, çok üzgünüm.
Ama yüzümü seviyordum. Ah, bir saniye. Şu da kim? Ah, rengarenk bir stres şarkı var. Evet, o daha çok havalı. Affedersin. Hey, ben de sana yüzük verebilirim. Buyur. Her parmağına birer tane. Üstelik dağılmıyor da. Sana çok yakıştılar. Hadi gidelim.
Ha, neyse, en azından oynayacak kumum var. Çok eğlenceli.
Bu yemek çok sıkıcı. Aa, yine şu çocuk geliyor. Galiba o da öğlen yemeğini burada yiyecek.
Selam.
Hey, bir saniye. Yüzünde kocaman bir sivilce var. Ay, onu sıkmak istiyorum.
Ha? Hey ya, yüzümden uzak dur.
Ah, sen bilirsin.
Aynen öyle, ben bilirim. O benim yüzüm ve benim sivilcem.
Şimdi hemşire oldum. Çaren bende.
Oo, bu hemşire nereden çıktı? Çok sevimli. İstersen ateşimi tam buradan ölçebilirsin.
Ben aslında başka bir sorunu çözebiliriz diye düşünüyordum.
Hayır hayır, yüzümden uzak dur, dövüşürüm bak.
Peki bu işe yaramadı. Yeni bir plan lazım. Biraz daha yaklaşayım. Ay, çok iyi geliyor. İşte fırsatı. Hadi bebek elleri. Hey, kes şunu. Bebek ellerini üzerimden çek. Üf.
Bu cipsi seviyorum. Hem de en sevdiğim bu. Ha? O ses de neydi? Ay, şu küçük aslan yavrusuymuş. Sarılayım. Çok tatlısın. Ah, uzaklaş benden. Uzak dur seni tehlikeli canavar. İşte git şunu yakala.
Huh.
Bu öğle yemeği tehlikeli olmaya başladı.
Planlarım hiçbir işe yaramadı.
Bir saniye, aklıma harika bir fikir geldi. Bu oyuncak burun onu yüzümden uzak tutar. İşte bu senin için. Hadi denesene.
Bakayım, bu şey nedir? Ha, buruna benziyor. Oo, bak sıkınca ne oluyor? Gerçek bir sivilceyi sıkmak gibi.
Vay canına, şu çıkan şeye bak. <laughs>
Hala gelmeye devam ediyor. Bayıldım.
Patlatacak bir sürü sivilce var.
Artık istediğim gibi sıkabilirim.
<laughs> Bu oyuncağı seveceğini biliyordum. Oh, rica ederim.
Evet, bir tane daha sıktım.
Artık yüzüm güvende. Yemeğime devam edeyim.
<laughs> Burnum kaşınıyor. Hah, geçti. Ah, yine şu çocuk galiba yanıma oturacak.
Hey, nasıl gidiyor? Derse başlamaya hazır mısın?
Ah, hep sakız çiğneyip çekiştiriyor. Çok sinir bozucu. Sesine katlanamıyorum.
Dün gece Kara Delik belgeselini seyrettin mi?
Şimdi de sakızını çekiyor. Ay, görmezden gelmeye çalışayım.
Of, dersin başlamasını beklemek çok sıkıcı değil mi? Aa, ne yapacağımı buldum.
Dikkatimi dağıtıyor.
Bugüne kadarki en büyük balonu şişireceğim. Bak ne kadar büyük oldu, müthiş. Ay,
ay korkudan ölecektim.
Ay, her yerim sakızla kaplandı.
Ay, bu sorunu nasıl halledecek bilmiyorum. Ah, başımı önüme eğip görmemiş gibi yapayım bari.
Hey, aklıma iyi bir fikir geldi.
Ha, ne yapıyor şimdi? Harika, galiba şişirmesini seyretmemi isteyecek. Evet, balonu bana doğru şişiriyor. Ah, yüzüme üflüyor. Kes şunu. Dur, beni uçuracaksın. Ne yapıyorsun ya? Ver şu balonu. Senin buna ne yapacağın belli olmaz. Bu balonlar bana bir fikir verdi. Tamam, kendi fotoğrafıma ve banda ihtiyacım var. Şeffaf bantta fotoğraflarımı kaplayıp kafamı kesiyorum. Ağzımı da oynatarak çıkarıyorum. Eğlenceli görünüyor. Tamam, şimdi bu balonu sıkıca bağlıyorum. Sonra da ucunu buraya tutturuyorum. İyi görünüyor ama daha çok bant kullanmalıyım. Üstüne biraz daha yapıştırırsam yetecek. Sonra geri kalanını da bantla kaplıyorum. Artık bunu resme takacağım. Sonra ikinci fotoğrafı da ekliyorum. Birbirine iyice yapışmalı. Kenarlarını da bantlıyorum. Küçük şeritler halinde kesiyorum. Şimdi o şeritleri katlamaya hazırım.
Böylece fotoğrafı buruşturmuyor. Bu kısmın böyle açık kalmasını istiyorum. Çünkü içine elyaf koyacağım. Doldurup kağıtları birleştiriyorum. İşte oldu. Birazcık mıncıklayınca sanki balon şişiriyormuşum gibi görünüyor. Açık konuşayım, ben bir dahiyim ve bu da bunun kanıtı. İşte.
Vay canına, bu aldığım en güzel hediye.
Uf, bunu ciddiye aldığına inanamıyorum. Ne tuhaf biri.
Sıkıyorsun, balon şişiriyor. Çok eğlenceli. Balon balon balon, çok eğlenceli.
Bu şiir muhteşem. Kelime seçimleri ilham verici.
Öf böcekler, gidin başımdan. Al sana. Ha, işte orada.
Aa, selam, buradayım. Geldiğine sevindim.
Merhaba. Oo, az kalsın yüzüme sıkacaktım. Ha, ona muhteşem yürüyüşümü göstereyim. Buna bayılacak. Bir dakika. Aa, yanına biri oturdu. Aptalın biri. Hem de ona stres topu getirmiş. Ah, bununla nasıl rekabet edeceğim?
Ah, bu gülen yüzlü topu çok seviyorum.
Beğeneceğini düşündüm. Stres oyuncaklarını sevdiğini biliyorum. Durumu izlemek için saklanacak bir yer bulmalıyım. Ah, aptal ağaç. Sana zaten tırmanmayacaktım. İşte bu çalılara saklanabilirim. Şimdi bakalım bunlar neyin peşinde? O kolu havada ne yapıyor öyle? Olamaz. Kolunu omzuna koydu terbiyesiz. O yüzündeki tüylerle çok havalı olduğunu sanıyor. Yeter. Onun ilgisini çekmek için bir şey yapmalıyım. Bu kil toprağı var, kolay şekil alıyor. Onunla bir şey yapabilirim. Tamam, pürüzsüz olana kadar yuvarlıyorum. İşte oldu. Bu kadar yeter. Şimdi şekillendireyim. Mükemmel olması gerekmiyor. Onu bir şişe takacağım. Güzel. Sonra sprey boyaya ihtiyacım var. Bu mavi işe yarar. Her yerini kaplamalı. Mükemmel. Harika görünüyor. Bu müthiş. Aa, evet. Ne yaptığımı unuttum. Şuna bak. İğrenç. Onu gerçekten kendime hayran bırakmalıyım. Bir saniye, aklıma başka bir fikir geldi. Ha, sen kimsin ve neden omuzumdasın? Ha, anladım. Ha, doğru şey yapmamı istiyorsun. Hayır, teşekkürler. Ben kararımı verdim. Ha, şimdi bu boyayı da yumurtaya sıkacağım. Aynı renkte. İşte. Aradaki farkı kimse anlayamaz. Planımı uygulamaya başlayayım. Hadi. Sinemaya falan gitmek ister misin? Ha, şu kim? Neden buraya doğru koşuyor? Aa, nefes nefese kaldı. Neyse, onu boş ver. Ha? Ha, galiba yanımıza geliyor. <laughs> Ben geldim.
Evet, geldin ama biraz fazla yakın duruyorsun.
O zaman bana yer açın da ben de oturayım.
Aa, peki, rahatına bak. O elindekiler ne? Olamaz, hangisi hangisiydi hatırlamıyorum. Oh, neyse işte bunları size yaptım. Aa, havalı. Teşekkürler.
Şunu bir mıncıklayayım. Güzel. Altından çıkan şu renge bak. Çok güzel. Vay canına, muhteşem. Lava benziyor. Olamaz, bu demektir ki yumurta onda. Hayır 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 hayır, dur. Ne? Ay, bu bir yumurta. Elim yumurta oldu. Kaçtım. O da neydi? Aa, evet, kusura bakma. Eli yumurtalı kızlarla ilgilenmiyorum. Ben gidiyorum. Ama bu benim hatam değildi ki. <laughs>
Ah, sonunda. Hey, bu müziğe bayılıyorum. Günün en sevdiğim zamanı. Doğru şekilde dizsem iyi olur. Tıpkı annemin öğrettiği gibi. Aa, az daha peçeteyi unutuyordum. Peçetem olmadan asla. En sevdiğim gömleğimi korumalıyım. Şimdi ellerimi temizlemeliyim. Hastalanma riskini göze alamam. Sandviçimde mikrop istemiyorum. Ah, yemek vakti geldi mi? Zilin çaldığını duymamışım. Sen hala ekmeğini kesmek için bıçak mı kullanıyorsun? Yeni moda makas. Tam ortasından. Evet. Hı? Her yere döküldü. Sen kendi yemeğine baksana. Gözlerime inanamıyorum. Hayır, dur, Olivia. Aa! Yakaladım. Yaşasın o. Aa, sihirli malzeme. Ah, bunu kullanabilirim. İçine rahatça sığdı. Bak, kimliğim. <laughs> Neden onu kullanıyorsun ki? Of. Neyse, yakaladım. Ah, sonra temizlerim. Aklıma bir fikir geldi. Biraz şeker serpeceğim. Ya da bol bol serperim. Harika görünmüyor mu? Hey! Kar mı yağıyor? Aa, muhteşem. Ha, ha, şiu! Of ya. Affedersin. Hiç merak etme, ben hallederim. Kimse kıllı bir tatlı yemek istemez. Bir saniye. İğrenç. Al bakalım. Phew. Bu çok lezzetliymiş. En azından birimizin karnı doydu. Sıradaki. Patates. Hayır, bir saniye. Çok fazla almak istemiyorum. Sadece birazcık.
Harika, teşekkürler. Patates, bugün şanslı günündesin. Havalı. Yemeğe hazır mısın? Bunu tutar mısın? Tabii. Teşekkürler. Oo, patates püresine bayılırım. Bunun tadını çıkarmalıyım. İlk lokma her zaman en lezzetlisidir. Ah, olamaz. Hala güçsüzüm. Ne yapıyorum ben? Bu kalorileri yakmalıyım. Ah, ah, ah. Ne? Eldivenlerim neredeydi? Eldivenlerimi verebilir misin Miles? Elbette. Teşekkürler. Buna hazırım. Ha, evet. Aferin sana. Atlama ipi. Ha, elbette Olivia. İstediğin başka bir şey var mı? Evet. Kardiyo zamanı. Hey! İlginç bir yöntem. Ay! Ha. Halterimi verir misin? Ciddi misin sen? Başka bir seçeneğin var mı? Bu biraz ağır. Kaç kilo ağırlığında bu? Teşekkürler. Tek elle bile yapabilirim. Sanırım yeter. Bu da bitti. Sıradaki. Yine ne var? Huzur içinde yemek yiyemeyecek miyim? Umarım bu sonuncudur. Ya da... Al bakalım. İyi egzersizdi. Ne? Çikolata mı? Evet. Ha, bunu yiyemem. Ama çok istiyorum. Buna karşı koyabilirim. Hayır. Vazgeçiyorum. Çok güzel. Buna senden daha çok ihtiyacım vardı. Sonunda huzur içinde yiyebilirim. Bence çok güzel bir yemek molası oldu. Bunu kesinlikle hak ettim. Sunuma ilk kim çıkacak? Oho, ben hazırım. Bunu daha önce görmemiştim. Devam et Claire, dinliyorum. Pekala, şimdi Vahşi Batı'ya seyahat edelim. Yuhuu! Ha. Kovboy dansını sevenler. Daha önce hiç kimse at görmedi mi? Bunların saman balyaları olduğunu hayal edin. Sonra dev bir kertenkele geliyor ve sonsuza kadar mutlu olduk. Evet, yakaladım. Ya ya ya, şa şa şa. Gördüğüm en tuhaf sunum. Kesin ağlayacak. Bu kız deli filan mı? O kostümü nereden bulmuş ki? Vii! Anladınız mı? Kısacası kuşların ve arıların hikayesi budur. Tada! Claire, bu ilginçti.
Bu yüzden sana A veriyorum. Ah, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ve benim sunumumda da evet işte en son TikTok dansı. Oh, çok eğlenceli. Bütün hareketleri ben buldum. Sonuna kadar yapmana gerek yok. Yeterince gördüm. Bu ayı hak ettim Melanie. Aa, teşekkürler. Bir saniye lütfen. Ben de bir şey eklemek istiyorum. Ha, şaka mı bu? Müthiş. Başardık kanka. Ha. Pekala, parmaklar çalışma zamanı. Okul bittiği için çok mutluyum. Bunları yapamayacağım. Ev ödevi hiç bana göre değil. Ah, eğlenirken zaman uçup gidiyor. Şeker, gir ağzıma. Tekrar deneyeyim. Aa. Ay. Matematik kitabımın üstüne düştü. Hayır, onu daha açmayacağım. Ay. Onca çalışma karnımı acıktırdı. Ay, şu diş telleri de işleri zorlaştırıyor. Yatağımda kırıntılar olmasını kabul edemem. Buraya çok güçlü bir müdahale gerekli. Devam. Hah, yakaladım. Oo, çok güçlü emiyor. Hadi bırak şunu. Bırak. Vay canına. Bu da amma güçlüymüş. Ah, işte mükemmel dudak büzme. TikTok takipçilerime güzel görünmeliyim. Beğeniler gelsin. Yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Veya eğlenceli bir emoji bırakmayı. Ne zamandır çalışıyorum? Hayır, uyanık kalmalıyım. Bunu bitirebilirsin. Bir saniyecik gözlerimi dinlendireyim. Tamam, belki de biraz şekere ihtiyacım vardır. Ah, şimdiden işe yaramaya başladı. Hadi bakalım. Ay, yavaşlıyorum. Topla kendini, çalışman gereken bir sınavın var. Oh, çok soğuk. Ah, bu çok önemli. Tamam. Uykum gelmeye başladı. Ah, ders çalışmak da çok sıkıcı. Kimi kandırıyorum? Nasıl bu kadar güzel kalmayı başarabiliyorum sanıyorsunuz? Aman ya.
Sınav günleri çok sinirli oluyorum. 1, 2, 3, başlayın. Başlasam iyi olur. Özel kalemimi alayım da. Keşke cevapları bilseydim. Bitti. Bu nasıl mümkün olabilir? Bunu yapamıyorum. Keşke zaman durdurabilseydim. O da mı bitirdi? Sinirlerimi yatıştırmalıyım. Biraz ruj sürmek her zaman beni yatıştırır. Zavallı Melanie, bütün çantası dağıldı. Sana yardım edeyim. Hey, bir fikrim var. Bana bir şey anlatmaya çalışıyor. Bu sınavdaki denklem. <gasps> Çok sağ ol Claire. En azından bir problemin çözümünü biliyorum. İyi bir öğretmen olurmuşum ha. Sen olsan kinetik kumla neler yapardın yorumlarda bize anlat. Bu videoyu arkadaşlarına paylaşmayı, beğenmeyi ve bunun gibi birçok harika video seyretmek için kanalımıza abone olmayı unutma.